Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız'ın da başrollerinde oynadığı İçimizden Biri dizisinin setinden yepyeni görüntülerle geldim arkadaşlar. Muhteşem ekiple birlikte paylaşım yapan güzeller güzel oyuncumuzun muhteşem görüntülerini, en özel karelerini sizlerle paylaşıyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Sizlerin de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayınızı çok isterim arkadaşlar. En güzel, en özel görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.